Kadıköy Tiyatrolar Platformu tiyatronun herkese ulaşmasını sağlamak için pilot bir projeyi hayata geçirdi. Benim Komşum Tiyatro projesi kapsamında Kadıköy halkı hem çeşitli sahnelerde ücretsiz eğitim alacak hem de komşularıyla beraber tiyatro yapacak.
Türkiye geneline de yayılacak bir proje olacaktır. Örnek bir proje çünkü.
Tiyatro oynamayan kalmasın dediler. Mahalle komşularını bir araya getirdiler. Benim Komşum Tiyatro projesi her mahalleye bir tiyatro getirmeye amaçlıyor.
Çok faydalı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Türkiye geneline yayılmalı.
Projeyi Kadıköy Tiyatroları Platformu ortaya attı. Kadıköy Belediyesi de destekledi. Proje kapsamında 18 yaş üstü herkes ücretsiz tiyatro eğitimi alabilecek. Üstelik hizmetler bununla da sınırlı değil.
Sanatçılarla tanışmak, sohbet etmek, tekerlemeler çalışmak, doğaçlamalar yapmak, oyunlar, kitaplar okumak, hayat ve sanat hakkında sıkı sohbetler yapmak istersen bekliyoruz.
Proje boyunca mahalleliler dersliklerde ve sahnelerde bir araya gelecek. Ustaların deneyimlerini dinleyecek ve kendi tiyatrolarını yapacak. Projeye katılım yoğun ama dersler kalabalık bir grupla yapılmıyor. Çünkü
Tiyatrolara bölünüyor bu toplam kitle. Bu şekilde de her tiyatroya hemen hemen aynı düzeyde katılım gerçekleştirildi.
proje 10 yıl sürecek ve her 4 ayda bir eğitim grupları yenilenecek. Pilot projenin de ilk dönemi için kayıtlar tamamlandı. Dersler verilmeye başlandı.
Bir noktada pilot bir çalışma. Önce gelişimi gözlemliyoruz. Onun arkasından doğrularıyla yanlışlarıyla tekrar ele alınarak büyütülecek.
Eğitime katılanlardan kimi yaşlı, kimi genç, kimi çalışan, kimi emekli. Ortak noktaları ise tiyatroya olan ilgileri.
Oyunları seyrediyoruz. Fakat mutfak önemli. O mutfağı nasıl işlediğini, yemeğin nasıl yapıldığını beraber burada öğreneceğiz.
Hepsinin ortak temennisi sanatı halka yaklaştıran bu projenin ülke geneline yayılması.
Kadıköy Tiyatroları Platformu, Kadıköy Belediyesi'nin desteğiyle seni mahalle tiyatrosuna bekliyor. Komşuna da haber verirsen seviniriz. Benim komşum tiyatro. Her mahalleye bir tiyatro. Her tiyatroya bir mahalle.